Mukta, burası sence de biraz garip değil mi? Şahsen ben biraz korktum. Baksana, burası ne kadar ürpertici bir yer. Sanki burada yüzlerce yıllık sırlar saklıymış gibi geliyor.
Bu arada aman. Şu an burada bu mağaradan daha güzel bir şey var. Ama sen henüz farkına varmadın. Nasıl buldun?
Evet, çok güzelmiş.
Aman. Ben saatimden bahsediyorum.
Aa, ben küpelerinden bahsettiğini sanmıştım.
Demek seçtiğim hediyeyi beğenmiş. Çok güzel.
Aa, aman, ben birazdan geri dönerim.
Ufaklık, sen yanımızda kal. Mukta, bir şey söylesene.
Lütfen aman. Aa, siz keyfinize bakın. Ben hemen gelirim.
E, Nadi Shastra? Bu Nadi Shastra da ne demek oluyor?
Nadi, astroloji ilmi demektir. Tamilce bir sözcüktür. Bu dildeki anlamı da huzur arayışı demektir.
Huzuru nasıl bulacağız?
Geçmişi, şimdi ve geleceği arayarak.
Asato ma sadgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, mrityormamritangamaya. Om Shanti Shanti Shanti. Asato ma sadgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, mrityormamritangamaya. Om Shanti Shanti Shanti. Om Shanti Shanti Shanti.
Dur kızım.
Asato ma sadgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, mrityormamritangamaya.
Seni buraya geçmişin getirdi.
Aa, şey ben bir şey anlamadım.
Om Shanti Shanti Shanti.
Sadece deniz kabuğunun sesini duyduğum için gelmiştim.
Asato ma
Deniz kabuğunun sesi ve havan ateşinin çağrısı sayılı insana ulaşır. Eğer, eğer yolun buraya düştüyse, o istediği içindir. Geçmişle yüzleşmekten korkma evladım. Geçmişin karanlık bile olsa bazen bizi geleceğin ışığına yönlendirebilir.
Benim ne öğrenmek istediğimi nereden biliyorsunuz?
Geçmişi, şimdiyi ve geleceği yaratan birdir kızım. Tanrı her şeyi bilir. Hiçbir şey ondan saklı kalmaz. Seni buraya getiren de odur. Tanrı her insanın geçmiş ve geleceğini sayfa sayfa yazmıştır kızım. Hadi oku. Geçmişinin yazdığı sayfa artık seni bekliyor.
E peki o sayfalarda, o sayfalarda ne yazıyor? Karşımda ne bulacağım? Geçmişimi mi?
Evet. Herkesin geçmişi ve herkesin geleceği. Sadece bir sayfa alıp parmağınla mühürlemen gerekiyor. O zaman tüm sorularının cevabını bulacaksın.
E peki ya kendi ailem bile geçmişimi öğrenmemi istemiyorsa?
Ama eğer Tanrı'nın istediği buysa hiç kimse buna karşı gelemez. İnan bana. Çünkü geçmişin sayfaları açıldığında bugünü de daha net görmeye başlayacaksın. Geleceği de. Şimdi dönüp gitmek istesen bile asla gidemezsin. Ne güzel bir ismin var.
Evet. Miti.
Bir prenses gibi yetiştirilmişsin.
Damini Miti'yi özen göstererek, severek yetiştirmiş olmalı. Şimdi o da aynı acıları yaşamamalı.
Bir abin var. Onun geçmişini de bilmiyorsun. Şu anda aranızdaki mesafeyi görebiliyorum.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।